Etmedi mi? Terk et artık sevmediyse gözyaşlarım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İzmitli'nin LoL kanalındasınız. Bugün Mala ANLATIR gibi Ashe anlatacağım. Şimdi buraya geldik. Yavaşlattım. W yavaşlatıyor. Düz vuruşumu yavaşlatıyor. Bak. Bunu kestim. Hatta dönüp öbürünü de keseceğim. Evet. Öleceğiz ama. Evet arkadaşlar, tekrardan lane'imize geldik. Ashe'in bu sefer her düz vuruşu, W'su, ultisi falan adamı yavaşlatıyor bak. Şöyle gidiyor ya normalde. Şöyle, şöyle gidiyor. Bak. Hemen gösteriyorum bak. Şöyle W attım. Yemedi. Ente. Düz. Yavaşladı. Yavaşladı. Bak yavaşlıyor şu an. Yavaşlıyor. Dövdük, tamam, geri çıktık. Minyonlardan hasar yemiyorsun. Avel gibi gidip minyonlardan damage yemeyin abi. Sonra birden olmasın bir kat eğip tokat gibi puh diye bir vurur. Yatarsınız. Şimdi biraz yaklaşırsa dövüşeceğim bununla. Yaklaşmıyor. Biraz dürterim bunu birazcık. Güzel. Double attım. Yeme, onu da yemedi. Oğlum bu çok korku buna. Ben var ya çıtır çıtır var ya ben bunu. Şöyle double attım. Otoya vurdum. Otoyu bir daha vurdum. Otoyu bir daha vurdum. Neden damage yedik? Çıktık abi. Altından çıkmayacak herhalde. Evet. Şu arkadaşlar görüşünüzü kullanın. Görüşü dörde basarak kullanabilirin. Görüşü kullanmazsanız sonra arkadaşlar görüş önemli bir şey. Görüş önemli bir faktör. Görüşünüzü kullanın, tamam mı canlarım? Minyonlarımızı tekrar geri döndük. Şöyle double attık. Şöyle biraz vuralım. Biraz daha bir tane daha vuramadık. Keseceğiz ya bunu böyle çektire çektire çektire. Eziyet çektire çektire böyle. Oyunu sildirene kadar böyle. Ve geldim. Düz vuruşu. W. Gel aldım. Bu kadar basit. Adamın canı bir de hemen vurdum abi düz vuruşu, çıktım kule altına. Mal gibi bir iddia yemedim kuleye. Bazı avelleriniz var aranızda. Onlar bir iddiayı ölürdüm hocam. Bunlar movement arkadaşlar. Movement'ı bilmiyorsanız siktirin gidin silin öyle yani.
Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu da aldık. Base'imizi atalım artık. Avel gibi bir de şuralarda az sakın base atmayın gerizekalı gibi. Base atmayın. Ee, şu base atalım. Zaten lane'imize geldik. Karşımızda bir de Kylie bir karakter varsa late game olmadan eline verin. Eğer elinizi vermezseniz o late game'i o sizin elinize verecek. Onun birinci önünde olup oynayın. Şöyle yavaşlattım. Vurabildiğim kadar vuracağım. Şimdi onu veririm. Vuruyorum şu an. Güzel. Güzel. Bayağı vurdum. Dur ulti. Enti diyoruz buna. Bak beni kışkırtıyor bak bak bak. Bak beni kışkırtıyor. Sağ sol yapıyor. Diyorum. Yapma. Evet abi kışkırdım ben. Siktir git lan. Sen benim seviyemdin. Tavuk. Böyle avel gibi oynarsa affetme, öldük bu arada. Flash atsak bile ölecek, atmayacağım. Tekrardan lane'imize geldik. Enayinin ultisi yok bu arada. Böyle yavaşlattım. Düz, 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 düz. Vurun, ultisi yok abi verin. Hadi siktir git kardeşim. Kendine bak. Yine bu lavuk buraya geldi. Hadi bir tane daha. Geldik. E, karşı orospu, e, karşı jungle Hecarim. Maalesef bayağı buraya gank attı. Biraz zorlanıyoruz o yüzden. Yemeyelim abi. Yine kule altına gidelim. Mesai başladı gene benim. Kule altında yapalım. Aynen kardeşim. Beyzi oynarsan daha makul olabilir kardeşim. Ben de sen, sen izleyici yapıyorsan ben de minyonlara vurmuyorum. Nerede oynayayım? Minyon aldırmayacağım ben de. Sırf bu şekilde oynadığım için. Şimdi bir cezalandıracağım.
Bir rakip katledildi.
Minyonlara yaklaştırmayacağım şimdi. Aynen tank, tank işte.
Bir rakip katledildi. Kule barikatları düşmek üzere.
Tankı da aldırma, aldırmadık. Minyon aldırmadık da. Yok kule altı dürtebilirim birazcık.
Sulandırdım enayiyi. Şimdi şöyle bir, bir gidelim. Ha, base mi atıyor bu adam? Bak base atmış. Yani İbni gibi oynarsa kardeşim burada yavşaklı challenger var ama hayırdır? İşte kardeşim, X P'yi de kaybetti. Base atmamış güzel, öldün kardeşim.
Bir rakibi katlettin.
Hadi. yedi level kaynama, utanmaz arlamayın, siktir git başka. Arkadaş ultiyi kendine gel. Sesiniz mi oğlum? Kardeşim kardeşim. Hadi kardeşim. Şimdi. Karşı annesi şekerime de cezasını verdik hemen. Bana camp atmak ne demek olduğunu anlamışsın şu an umarım. Yap kardeşim aşağısı. Adını her zaman itaat edecek. İtaat. Duyuyor musun oğlum klavyenin sesi? Oğlum gelsene lan, oynasana korkak. Hadi kardeşim bak işine. Bak kardeşim. Biraz mutlu edeyim dedim, hemen öldürmedim de. Garibanları mutlu etmek sevaptır abi. Böyle kulemize bir vuralım. Tamam güzel, şu kuleyi de aldık. W, Auto, kite, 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 W, kite, kite, öldük. Tuttum, tuttum. Tamam aldık ya, aldık, aldık. Nice. Siz alın abi, ibne gibi oynayın, kazanalım oyunu.
Takımından biri
Yat oğlum aşağıya. Bir daha ondan sonra sen büyük balığa bulaşmayacaksın. Hadi. Geldim. Geldim. Hadi oğlum kaybol.
Buraya kadar.
Gel.
Bir rakibi katlettim.
Şuraya yardıma. Hadi oğlum.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Gel aga. Yatın lan aşağıya.
İki de iki.
Çık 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 çık. Ya yine beni mi vurdun sen ya? Hadi kardeşim kaybol.
Katliam. Bir oldu. Rakip ikiledi.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Bir rakibi katledildi. İki de iki.
Tamam güzel fena değil. Tertemiz. Çok iyi abi. Biraz çok pis şeyler yapmak istiyorum.
Bir rakip katledildi.
Hadi yeter oğlum artık. Her karakterin malı anlatır gibi anlatabilirim. Bu tarz içeriklerin devamı için video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.